Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türkiye'de feldispat yataklarını inceleyeceğiz. Haritamızı çizerek başlayalım. Feldispat nedir? Feldispat bir tektosilikat grubu mineral diyebiliriz. Kayaç formunda yumuşak bir mineral aslında. Dünyadaki toplam yer kabuğu malzemesinin yaklaşık %75'ini tektosilikatlar oluşturuyor. Bunlar çeşitli formlarda olabilir. Tektosilikat ailesinde bulunan feldispatlar yer kabuğunun yaklaşık %41 gibi önemli bir oranını oluşturuyor arkadaşlar. Ne işe yarıyor peki feldispat? Özellikle kaynak elektrotlarında kullanılıyor. Cam, seramik, boya, plastik sanayisinde kullanılan bir madde. Nerelerde çıkıyor ülkemizde? Aydın, Manisa, Kırşehir, Yozgat, Artvin ve Ardahan çevrelerinde bu maden çıkarılıyor arkadaşlar. Şöyle işaretleyecek olursak çıktığı yerler buralar. Şimdi bunları tekrar belirginleştirelim. Aydın dedik. Manisa, Yozgat, Kırşehir, Artvin ve Ardahan çevrelerinde bu maden çıkarılıyor arkadaşlar. Nerelerde kullanılıyordu? Cam sanayisinde, seramik, yumuşak bir madde olduğu için kaynak elektrotları yapımında, boya yapımında, Plastik sanayisinde kullanılan bir maden dedik. Evet, feldispatı da bu şekilde ifade ettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.